Merhaba.
Merhaba kızım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim.
Evde bir sorun olmadı inşallah.
Yok, annemler beklemediğim kadar iyi karşıladılar.
Güzel.
Onlar da bu işin yürümeyeceğini anladılar artık. Size çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi onlara da anlattım. Dün gece siz olmasaydınız kim bilir başıma neler gelecekti.
Ben ne yaptım? İyi olduğunuza sevindim. Artık ailenizle yaşayacaksınız, öyle mi?
Evet, iş bakıyorum. Muhasebecilik yapacağım. İnşallah kısa zamanda bulurum.
Ha, benim oğlum bankacı. Belki bir yardımı olur. Şunu tutar mısınız? Ben alayım sizin telefon numaranızı.
Çok teşekkür ederim. Vallahi çok makbule geçer.
Söyle.
532. Galiba siz benim iyilik meleğimsiniz.
Keşke bir yardımım olabilse. Alayım bunları. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Başımıza iş açılacak anneciğim. Bu koku hayatta çıkmaz bu evden.
Aç pencereyi o zaman kızım. Oh. Şuralara da.
Hayriye Hanım, bu Ferhunde'nin mi?
Evet.
Dur şuna da bir okuyayım.
İyi.
Muhabbetleri olsun, ağızlarının tadı yerine gelsin. Fikret tut şunu.
Ha şöyle.
Bize namus nutukları atan Ali Rıza Bey ulu orta çapkınlık yapıyor. İnanılır gibi değil. Bir de çiçek verdi, çok romantik.
Dunganga dunganga, dunganga dunganga.
Sus Fikret. Vallahi fena yapacağım ha.
Küf kokuyor bu ev.
Kim geldi?
Ne Oluyor? Ne oluyor dedim. Ne işiniz var benim odamda?
Biz ya.
Toparlıyorduk.
Bu ne bu? Benim bluzum. Biri bana bir açıklama yapsın lütfen.
Açıklanacak bir şey yok.
Hepiniz bir oldunuz, bana büyü yapıyorsunuz. Ne bu şimdi?
Aa, büyü ne demek yavrum?
Ah, hiç öyle şey olur mu? Günah.
Ayıp değil mi? Koskoca kadınlarsınız.
Ferhunde kendine gel. Karşında kim var görmüyor musun?
Görüyorum, büyü çetesi.
Doğru konuş.
Bunların başı sizsiniz değil mi? Hiç yakıştıramadım anne. Benle uğraşacağınıza kendi kocanızla uğraşın. Biraz önce gördüm. Kadının birini çiçekle tavlamaya çalışıyordu.
Hayriye? Ne oluyor? Efendim, eskiden Orta Çağ zamanında yani büyücüleri ne yaparlarmış biliyor musunuz?
Ben büyü filan yapmıyordum bir kere. Aşk olsun sana. Çoluk çocuğun önünde nasıl maskara ediyorsun beni?
Hele sen Fikret, hele sana hiç yakıştıramadım.
Babacığım, inan ki ben sadece olay mahallinde bulunuyordum. Suç aletini tutmaktan başka en ufak bir dahlim olmadığı gibi zanlıları da defaatle uyardım.
Fikret, alacağım ayağımın altına bak.
Ya uğraşmayın annemle.
Ay gülmeyin, ağzımı açtırmayın şimdi. Çocukların yanında konuşmayayım bak.
Konuşun lütfen.
Peki, siz Ali Rıza Bey.
Buyurun Hayriye Hanım.
Siz daha temize çıkmadınız nezdimde.
Aman efendim.
Gülmeyin. Sokakta gördüğünüz bir kadına tanımazsınız etmezsiniz. Neden yardım ediyorsunuz?
Ay çatlayacağım.
Anne, kabul et babamı kıskandın.
Hayır efendim, ben durumu anlamaya çalışıyorum.
Yani durumu size bir gece önce izah etmeye çalışıyordum. Ancak siz konuyu başka yerlere çekerek müteahhit konusu filan... Yani ben maruzatımı arz edememiştim zat halinize.
Yani bir gece sokağa çıktın, Süpermen oldun, geri döndün, öyle mi?
Evet.
Baban Süpermen.
Bu gece sofranız çok neşeli. Ben de katılmak istiyorum. Anlatmaya devam edin de ben de güleyim.
Aslında bu akşamki neşemizi size borçluyuz Ferhunde Hanım. Sağ olun. Bugünkü senaryonuz bizi fazlasıyla eğlendirdi. Hayal gücünüz çok genişmiş, tebrik ederim.
Ben bakarım.
Hayırdır inşallah. Kim o de kızım açarken?
Kim o?
Benim.
Nehir teyze.
Annen nerede?
İçeride Nehir teyzeciğim, buyurun.
Hayriye Hanım.
Ay ne oldu, hayırdır?
Kusura bakmayın. Sizi de akşam akşam rahatsız ettim.
Rica ederim, ne oldu?
Biraz önce haber geldi. Adapazarı'ndan uzak bir akrabamın karısı vefat etmiş.
Aa, başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Otursanıza.
Yok, oturmayayım. Trene yetişeceğim. Adapazarı'na gidiyorum. Yavrum yazık, gencecikti. 3 tane de çocuğu vardı.
Hay Allah, görüyor musun?
Sedef'i evde yalnız bıraktım. Size zahmet ara sıra bakıverin ha Fikret.
Tabii Nehir abla, merak etmeyin.
Ayol buraya gelseydi ya.
Söyledim, istemedi. Hadi Allah'a emanet, ben gidiyorum. Cenazeden sonra gelirim inşallah.
Tamam.
Aa, otur Allah aşkına otur, zahmet etme.
Ay olur mu?
Ben giderim.
Ben sizi geçireyim Nehir teyze.
Ben bırakayım sizi arabayla tren istasyonuna.
Sağ ol oğlum. Kapıda taksi bekliyor. Hadi hoşça kalın.
Hadi gözün arkada kalmasın, güle güle kardeşim. Ay arayalım, çağıralım kızı da yalnız kalmasın.
Dur ben arıyorum.
Hadi ara yavrum. Hay Allah, gençmiş baksana. Yazık. Allah taksiratını affetsin.
Alo Sedef. Başınız sağ olsun. Annen şimdi söyledi.
Size mi uğradı? Hayret bir şey ya.
Hadi toplansın bize gelsin.
Annem Sedef evde yalnız kalmasın bize gelsin diyor.
Yok, hayatta olmaz.
Niye?
Ya olmaz işte. Zaten kalabalıksınız.
Bizim odada kalacaksın. Yerimiz var.
Ya lütfen ısrar etme. Teşekkür ederim ama gelemem. Sizde kalamam.
Gidip alayım onu.
Şevket bir şey mi söylüyor?
Evet bak gelip alayım onu diyor.
Yok, sağ olun.
Leyla, istemiyorsa gelmesin canım, ısrar etmeyin.
Peki sen bilirsin. Bak korkarsan ara ama tamam mı?
Hı hı.
Hadi öptüm. Gelmiyor.
Aa, niye öyle yaptı bu çocuk yani? Yalnız başına. Aklım onda kalacak.
İstemem dedi ne bileyim.
O gelmiyorsa siz ona gidin. Onda kalın.
Biz mi?
Biz.
Evet. Hayriye Hanım, izin veriyor musun?
Bilmem ki. Sedef burada kalsaydı daha iyiydi.
Anne ne olur lütfen.
40 yılın başı babam bir izin verdi anne, ne olur. Ha?
Peki.
Ben ara sıra gelip kontrol edeceğim ama.
Aman gel eksik olma. Yani istersen sen de gel ablacığım.